Şimdi bu yağ, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu yağ ile ilgili arkadaşlar, bu kadar hassas bir duruma bir bürokratın böyle bir şey söylemesi normal mi baba?
Ya nasıl normal olabilir Seyhancığım, nasıl normal olabilir?
Allah adına.
Bir hizmet için oraya getirilmiş, atanmış bir adamın, ticaret il müdürüsün sen.
Hı hı. Hı hı.
Senin bir sorumluluğun var.
Hı hı.
Senin halkı böyle mi yönlendirmen gerekiyor Sayın Mahmut Dalgalı?
Peki bu Dalgalı hala görev yapıyor mu?
Yok, istifa etmiş.
Ya istifa etmemiş, emekliliğini isteyeceğim demiş.
Bir an önce iste. Bir an önce iste. Vallahi yoksa Mahmut Beyciğim, vallahi de billahi de bu halk sana o ayçiçeği yağısını kullanmadan gelir makama. Haberin olsun. Haberin olsun vallahi. Böyle halkın ayarlarını oynamayın. Siz, senin gibi adamlar, Mahmut Efendi, hey! Senin gibi adamlar iktidara da zarar veriyorsunuz. Tayyip Bey'e de hani yalakalık olsun diye yapıyorsunuz ya, zarar veriyorsunuz kardeşim, zarar veriyorsunuz. Devletin bürokratı halkın sesi olmak zorunda. Makamlar gelip geçer. O yağı da teneke var ya, bir teneke. Bir teneke yağ yollayacağım sana. <laughs> Ama ben şişemi yollarım, tenekemi bütçeme göre pahalandı biliyorsun Mahmut Bey. <laughs> Efendim biz bunlara geçelim. Vallahi ben buna ağzıma ne gelirse sayarım.
Geçelim, bence de geçelim. Yani.